Cumhurbaşkanı Gül pazartesi günü önce Yargıtay Başkanı Nazım Kaynak'ı, daha sonra da Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Hasan Erbil'i Çankaya Köşkü'nde ayrı ayrı kabul etti. Salı günü TİKA'nın yeni başkanı Serdar Çam'ı kabul eden Cumhurbaşkanı Gül, ardından Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'la Çankaya Köşkü'nde görüştü. Cumhurbaşkanı Gül, Başbakan Erdoğan tarafından sunulan Bakanlar Kurulu'nun istifasını kabul ederek bugüne kadar geçen hizmetleri için teşekkür etti ve Bakanlar Kurulu'nun yeni hükümet kurulana kadar göreve devam etmesini istedi. Ertesi gün Cumhurbaşkanı Gül'ün Çankaya Köşkü'ndeki konukları ise Ostim yönetimi oldu. Ostim Sanayici ve İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Keskin ve beraberindeki heyeti Çankaya Köşkü'nde kabul eden Cumhurbaşkanı Gül, Ostim'e zaman zaman uğradığını ve yabancı iş adamlarına burayı örnek gösterdiğini ifade etti. Ostim'le gurur duyduğunu belirten Cumhurbaşkanı Gül, ileri teknoloji ürünlerinin yapılıyor olmasının burayı ciddi bir cazibe merkezi haline getirdiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Gül, şimdi Türkiye için toparlanma ve işleri daha iyi yapmanın zamanı, her şeyin gözden geçirilmesi, teknolojinin yenilenmesi lazım dedi. Cumhurbaşkanı Gül, Perşembe günü ise Türkiye Jokey Kulübü Başkanı Ömer Faruk Girgin ve beraberindeki heyeti Çankaya Köşkü'nde kabul etti.